İslam'a en çok zarar verenler, din adına ortaya çıkıp konuşanlar, kendilerini alim zannedenler. Yeni nesil artık bilimsel olarak da İslam'la ilgili ne yapar? Bilgiler istiyor. Ama bu e, hoca dediğiniz, alim diye önünüze çıkanlar ne yapıyorlar? İslam'ı cinselliğe bağlamışlar. İşte efendim cariye ile nikah olmazmış, nikahsız beraberlik olurmuş. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu, cinsellik ön planda. İşte e, diğer bakımdan ne yapıyorsun? Avrupa'da ben Almanya'da özellikle değişik camilere gittim. Ne yapıyorlar? İmamlar e, cuma namazlarında neydi? Hutbede ne diyor? Teyemmüm. Veyahut normal şeylerinde. İşte nasıl alınır? İşte su bulamadığınız yerde ne yapmasın? Arkadaşlar Almanya'da suyun bulunmaması mümkün mü? Artık bu çağda ne yapıyorsun? Giriyorsun markete, çok çok da bulamazsın. Al oradan pet şişe, ondan abdest al. Her yerde su var. Ama onlar neyi anlatıyorlar? Onu anlatıyorlar. Veya cariye şöyle olmuş. Şimdi bu devirde cariye mi var? Yok. Ne yapıyor? Adam, çocuk gidiyor oraya, yeni nesil. Lan bakıyor, Allah Allah ne diyor bu diyor. Sen ona anlatsana bugünün bilimsel olarak son gelişmelerle beraber dini anlatamıyor. Niye? Çünkü bin sene önceki yazılmış kitapları okuyorlar. Oradan vaaz yapmaya çalışıyorlar. Çünkü ne yapıyorlar? Dini bilmiyorlar. Ya ne yapıyor? E işte imamlar ne yapıyor? A, işimi halledeyim diyor. Şuradan ineyim aşağı gideyim diyor. Almanya'da şunu da gördüm. Yani bunu Diyanet'te dinlesin. E, Diyanet'in imamları camilerinde özellikle pazartesi günleri bazı günleri tatil var. Üstte lojmanda kalıyor, altta gelip cemaatten namaz kılmıyor. Ha tamam işin vardır gidersin işini halletmeye ama cemaat olarak gel cemaate katıl. Nasıl tatil günü. Yani bunu bile gördüm. Çok e, ağrıma gitti bu. Niye? Çünkü din adamlığı bir gönül işidir. Bir meslek olarak ona bakmamak lazım. Yani canı gönülden bu işi halletmek gerekiyor. Yani işini, görevini yapman lazım. Şimdi ne yapıyorsun? Ya git oku. De ki bak, Tanrı, şimdi ne oluyor? Son zamanlarda ne diyorlar? İşte e, dinden soğuyor gençler. Gençler işte deist oluyor, ateist oluyor. Arkadaşım anlat ona, şu anda dini anlatmak çok çok daha kolay. Allah'ın varlığını anlatmak çok çok daha kolay bu nesile. Ama ne yapıyor? Anlatamıyor. Nerede? De ki senin de nasıl öldükten sonra dirileceksin diyor. Kur'an ne diyor? Taş olsanız da, ya hiç toz olsan da, hiçbir şey olsa da seni ne yapacağım? Yeniden dirilteceğim diyor. Allah Allah diyor. Bu nasıl olur diyor. Nasıl olur mu? Ne yapıyor? Elimizde bir telefon numaramız var değil mi? Teleoperatörümüzde bizim bir kimliğimiz var. Kimliğimizden telefon numaramız. Yani bunu ne yapalım, ne yapıyorum? Ben kitabımda yazdım bunu. Ne yapalım olarak? Ruh olarak. Herkesin ayrı bir numarası var. Bunu numarayı ruh olarak düşünün. Bu numara teleoperatörün elinde mi? Elinde. Bu numaradan telefon ettiğimiz, gördüğüm her şeyimizi kaydediyor mu? Ediyor. Konuşmalarımızı işte görüntülü yaparsak görüntülerimizi kaydediyor, ediyor.
Biz bunu nereden? Telefona takıyoruz bir tane telefonu. Telefon orada ne yapıyor? Canlanıyor. Telefonu normal şeyini beden olarak düşünün. Sim kartını koyuyorsunuz oraya veya şimdi artık sim kartsız da olacak. O numaramızdan ne oluyor? Konuşuyoruz, ediyoruz. Ha ne yaptım? Telefonu düşürdüm. Telefon düştü ateşin içine yandı, yok oldu. Denizin dibine gitti, işte durdu, artık çalışmıyor. Ne yapıyorsun? Diyorsun ki benim numaram öldü. Öldü mü numaram? Yok oldu mu? Yok. Numara yine telef- teleoperatörün önünde. Teleoperatörü ne diyor? İşte yeni bir şey taktığın zaman hoppala aynen ne yapıyor? O yine canlanıyor. Yeni bir telefonla. Ne oluyor o zaman? Senin eski konuştukların kaybolmuş mu? Yok. Görüntülü şeyler kaybolmuş. Yok. Allah ne yapmış bize? Bir ruh vermiş. Bu ruhla ne yapıyor? Bu bedene vermiş onu. Bu bedenle onunla yaptığımız her şeyi ne yaptık? Kayıt halinde. Onun kayıt halinde mi? Evet. Allah diyor ben kaydı. İsteseniz diyor yok olun. Taş olun, toprak olun, ne olursanız olun. Ben sizi yeniden dirilteceğim. E, ne olacak? Ruhu yeni bir bedene iade ettiğin zaman ne oluyor? Bakıyor yeni uyanmış gibi ne yapacaksın? Uyanacaksın. Bu bu kadar basit mi? Anlatımı basit. Telefondan örnek veriyorum. Bugünkü çağdan örnek veriyorum. Her şeyle seni numaran olduğu zaman takip ediyorlar mı? Yarın bir gün daha fazla takip edecekler. Hareket edip konuşuyorsun. Bir diyelim bir kelime konuşuyorsun. Ondan sonra sana ne geliyor? Onunla ilgili reklamlar geliyor. Ne yapıyor? Herkes seni takip ediyor o numaranda. Ya Allah bu evreni yaratan seni takip edemez mi? Eder. Çok basit bir şekilde al sana anlatımı. İnanır mı? Ne biliyor adam? Ben diyor görmediğime inanmam diyor. Allah bana gösterdi inanayım diyor. Ben de diyorum ki aklını bana göster inanayım diyor. Diyorum. Aklını bana gösterebiliyor musun? Yok. Nasıl aklının varlığına inanıyorsun? Aklının sayesinde yaptıklarınla. Değil mi? Aklın var. Allah sana Kur'an'da ne diyor? Bakınız bu diğer kitaplarda böyle bu şekilde bulamazsınız onu. Diyor ki etrafınıza bakın diyor. Yaratılışta bir eksiklik var mı diyor. Ne yapıyor? Bakıyorsun. En küçük hücresine bile gidiyorsun. Mesela ben orman endüstri mühendisiyim. Bana bir tane ağaç parçası ver. Hiç. Ben bunu hangi ağacı, meşe midir, kavak mıdır, ceviz midir söylerim sana. Niye? Hepsinin hücre yapısı farklı. Bir uzaya bakıyorsun. Ya diyorsun e, bu kadar e, trilyonlarca, e, e, milyarlar, e, milyarlarca ne var? Galaksi var. E, yıldızlar öyle trilyonlarca yıldız var. Ondan sonra gezegenler var hepsinde. E, ne yapıyorsunuz? E, bunu sadece bulunduğumuz galakside, e, Samanyolu galaksisinde yüz milyar yıldız var. yüz milyar. yüz sene öncesine kadar ne düşünüyordu insanoğlu? Sadece bizim Samanyolu galaksimiz var. Ama ne oldu? Şimdi Milyarlarca galaksinin olduğunu söylüyorlar. Milyarlarca, iki yüz milyar sana hatırladığım verilere göre. Daha da fazla bulacak. Ha şimdi ne düşünüyoruz? Biz ne diyor bilim sana? Tek bir noktadan değil, bu diyor, büyük, büyük patlama oldu. Bu oluştu. Bak tek bir noktadan. Ya o tek bir noktadan o programı yapan kim? Biz ona Allah diyoruz, yaratıcı diyoruz. Hiçbir yaratıcıda eksik var mı? Yok. Ha şimdi ne önce ne yapıyordun? Samanyolu galaksisi diyordun tek. Sonradan şimdi diyorsun iki yüz milyar tane var. Öyle. Bak iki yüz milyar yuvarlıyorlar. Tek evren var diyorlar. Acaba başka evrenlerde var mı? Yarın bir gün diyecek birden fazla evren var, değişik evrenler. Alemlerin Rabbi. Bunu bundan şu anda bilim e, bundan emin mi? Emin değil. Ne biliyorsun? Bir yaratıcı var, yaratmış. Biz buna ne diyoruz? Allah diyoruz. Yaratılmış. Bizi yaratmış ve ölümden sonra yeniden diriltecek. Mümkün mü bu? E dediğim gibi mümkün. Şu anda sen teknolojiden bunu yapıyorsun. Bu ruhu bize veren Allah. E, şey yapabilir mi nedir o? Bizi yeniden diriltebilir mi? Diriltir. E ne yapıyorsun? Sana diyor ki rüyanda diyor ne yapıyorsun? Ölüyorsun. Rüyalan ölüm arasındaki fark, ölümde uyanmazsın diyor. E rüyanda ne yapıyorsun? Bakıyorsun bir ayı peşinden koşuyor veya bir şey dişlemiş seni. Çok şey aldı. Bir uyanıyorsun bakıyorsun Allah Allah oraya da gitti. Kabir azabı nedir? Kabir azabı işte budur. Rüyadan uyanıyorsun, ölümde uyanmıyorsun. Ne yapıyor? Orada kabir azabı o. Yoksa orada sobalar, mobalar, bir şeyler onlar e, tasviri şeyler. Ne yapıyor? Saniyelik belki sana öyle gelecek ki uyumuşsun, saniye gibi uyumuşsun ama dirildiğin zaman bakıyorsun hiç ölmemiş gibi ne yapıyorsun? Her şeyini Allah sana geri verecek. Şimdi böyle şeyleri insanlara ne yapacaksın? Anlatacaksın. Yeni nesil anlatacaksın. Ben daha değişik örnekler var. Böyle size değişik videolar da yapacağım. E, kitabımda zaten otuz bölüm altında değişik değişik İslam'a e, e, anlatıcı e, kitap yazdım. Bunu ne yaptım? Bilimle işte birleştirdim. Son teknolojilerle, son gelişmelerle, ülkelerin sistemleriyle artı neyle? Kur'an, Tevrat, İncil ve Zebur'u karşılaştırdım konularla ilgili. Sana diyor töre cinayeti, töre cinayeti Kur'an'da yok. İşte Hazreti Havva ne yapıyor? Cübbeli dahil. Bu gene sonuna koyayım onu. Ne diyor? Hazreti Adem, Adem babamıza ihanet etmiş Havva. Hayır arkadaşlar. Kur'an'da şeytanı dinleyen Hazreti Adem. Ama siz bize ne anlatıyorlar? Hazreti Havva. Bunu e, burada isterseniz koyayım mı? Bir dinleyin e, ve e, ona göre siz kendiniz yorumunuzu yapınız. Buyurun.
Ne iş ettik görüyor musun? Havva anamız kocasına burada bir hıyanet etmiş oldu yani. Evvelce o davrandı ya yemeğe. Onun için Resulullah Efendimiz buyurdu, Havva kocasına hainlik etmeseydi hiçbir kadın kocasına hainlik etmeyecekti ama oradan başladı iş.
Evet. Şeytanı kim dinliyormuş? Hazreti Adem. Ama bize ne anlatıyorlar? Hazreti Havva'yı anlatıyorlar. Niye? Tevrat'ta in, e, o öyle yazıyor. Hadis kitaplarına girmiş. E şimdi diyecek ki adam diyor ki o hadis, hadis kitabının mı önemli, Kur'an mı önemli? Kur'an ne diyor? Hadis kitabının tersini diyor. O zaman Kur'an'a ne yapacaksın? İnanacaksın. Bu kadar. Yok hadis kitaplarında şöyle Hazreti Ayşe şu kadar yaşlarda evlenmiş. Hayır arkadaşlar. Hazreti Ayşe'nin yaşını ne kolay belirliyorsun. Hazreti Ayşe'nin ablası Hazreti Esma Hicri yetmiş üç yılında ölüyor. Ee, Hazreti Esma Hazreti, e, Hazreti Ayşe'den on yaş büyük. Hazreti Ayşe'nin evlilik yaşı bu zaman ne yapıyorsunuz? Hesaplıyorsunuz. Ufak bir matematik hesaplan. Kaç çıkıyor sana? on yedi, on sekiz. E, sen diyorsun orada öyle yazıyor. Evet, Yahudilikte de üç yaşında nişanlama var. Evlilikler şöyle böyle. İşte neyi koydum size önceki videolarında, yeniden şimdi koyayım. Amerika'da Birleşik Devletleri'nde on iki tane eyalette evlilik yaşı sınırı yok anne babanın izniyle. Normal resmi yaş on sekiz ama anne babanın izniyle kız çocuklar, erkek kız erkek çocukları evlenebiliyorlar. Kız çocukları iki yaş daha erkeğe göre daha aşağı yaşta e, evlenme, evlenmek mümkün. Evlenmeleri mümkün. E bazı eyaletlerde ne var? on iki ile on yedi yaş arası. Yani kız çocuğu on iki yaşındayken bazı eyaletlerde evleniyor. Erkek on dört. E bunu koymuş. Adamın e, koskoca süper devletin nesinde var bu? E, kanunlarında var. E geliyorsun beri taraftan ne yapıyorsun? İşte Türk İslam ülkelerinde de İslam'a saldırmak için bu evlilik yaşını öne atıyorsun. Ondan tartışıyorsun. Ne yapıyorsun? Bunu anlatacak din adamı var mı sana? Yok. Niye? Adam korkuyor ki ya hadis kitabına aykırı bir şey yaparım. Ya hadis kitabını sen bırak. Hadis kitabında yazıyor dedim. Şeytan da yazıyor. Adem, Havva dinledi şeytanı. Ama ne yapıyorsun? Kur'an diyor sana. Hayır diyor. Adem dinledi diyor. Ve diyor bunu, buna bu yönde kelime-i şehadet getirmiyor. Cübbeli ve diğerleri. Ne yapıyorlar size? Gençler ne yapıyorlar? Allah Allah diyor. Hep cinsellik, hep cinsellik. Ya bu İslam bu mu diyor. Değil arkadaşlar. Al orada değil. Allah'ın varlığını şu anda anlatman için o kadar çok senin elinde doküman var ki. Bunu şeydir. Bakıyorsun iyi, kuş beynlediğine kuşlara hakaret ediyorlar. Değil. Öyle bir yuva yapıyor ki. Öyle bir plan yapmış ki. Emniyet bölümünü bile yapıyor nedir o? E, yuvasında. E, örgü örüyor. Kuş örgü örüyor. E bir bakıyorum ben böyle belgeselleri çok seyrederim. Ya yavrularına bazen meyve meyve getiriyor. Bazen et getiriyor. Yani et et diyelim böcek möcek şunlar. Yani onu da bile e, şey, şeyli besliyor. Yani düzenli besliyor. Her şeye bakıyorsun. Bir, her e, canlı ne yapıyor? Yavrularını çok iyi şekilde koruyor, besliyor, planlı yapıyor. E, sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki bu evren nasıl?
Yaratıcı yok. E, Celal Şengör'ü dinlersen. Neyin yaratıcı yok? Sen diyorsun ki başlangıçta bir tane nokta vardı. O nokta patladı. E nokta gibi indi. İşte ondan patladı. Bu evren böyle oluştu falan. İşte on üç nokta sekiz milyar yaşında. Güneş sistemi işte dört nokta altı milyar yaşında. E diyorsun işte şöyle şöyle. E kardeşim biz Kur'an sana ne diyor? Bunu diyor pro, pro, programlayan Allah diyor. Diğer şeylerdeki gibi gökyüzünde bir sakallı adam oturmuyor. Ondan sonra geliyor sana Celal Şengör gibiler ne yapıyor? E işte Yunan'ı övüyor övüyor. Ulan adamlar puta tapıyorlar. Yok aşağı aşağı tapıyorlar. Kafası o kadar çalışıyor onun. Senin ama İslam'la ilgili ne yaptın? Yoruldu, yorulduğun zaman, Kur'an'ı alıp okuduğun zaman neyi düşünüyorsun? Aa diyorsun ki burada e, çok güzel bir şekilde yaratıcıyı anlamak, insanın yaratılışını anlamak ne yapmak? Mümkün. E ne diyorsun? Arıyorsun. Yok insanın dışında zeki yaratıklar var mı? Kur'an diyor var diyor ya. Ben diyor yarattım diyor Allah diyor sana. Cinleri yarattım. Cinleri neden yarattım? Dumansız ateşten yarattım. Dumansız ateşin tarifini yapabiliyor musun? Dumansız ateş ne? Elektrikten duman çıkıyor mu? Çıkmıyor. Veya başka bir şey. Yani başka bir e, formatta yaratılmış. E bu sadece dünyayla ilgili. Diğer evrende o kadar milyarlarca ne var? Galaksi var. E, trilyonlarca yıldız var. E işte ondan sonra katrilyonlarca diyelim gezegen var. Bilmiyoruz ne kadar şey olduğunu. Evrenin dışında, evrenden başka başka evrenler de vardır. E bunlar da insandan başka yaratığın olmaması mümkün mü? Mümkün değil. Kur'an sana var diyor. Ha sen diyorsun, yeni yeni keşfediyorsun, ondan sonra ne yapıyorsun? Ha diyorsun şöyle şöyle. Sana diyor alemlerin Rabbi. Sen bir alemi görüyorsun. Peki alemden kasıt nedir? Ee, bizim galaksimiz veya bizim evrenimiz. Başka evrenler var mı? Düşünüyorlar şu anda. Var olabilir diye düşünüyorlar. Dediğim gibi yüz sene öncesine kadar sadece Samanyolu galaksisinin var olduğunu düşünüyordu insanoğlu. Şimdi ne oldu? Galaksiler var diyor. Bakınız. Samanyolu galaksisinde ne kadar yıldız var? yüz milyar. Cık. İnsanlık ne kadar? dokuz milyar insan var. yüz milyar yıldız var. Sadece bizim bulunduğumuz galakside. O da yuvarlıyorlar yüzü işte yani. Atıyor. Onun için yeni nesile ne yapmamız? Dini anlatmamız lazım. Dine en fazla zarar verenler kimler? Din adına ortaya çıkanlar, din alimi diye ortada dolaşanlar. Ne yapıyor? Bunların hatalarından da ne yapıyorsunuz? Dine saldırmaya çalışıyor bazıları. Arkadaşlar böyle bir din yok. Ben ne yaptım? Fince orijinal kitabımı yazdığım zaman İslam'a saldırıyorlardı. iki bin bir on bir Eylül'den sonra daha fazla arttıydı. Bakıyorum önce. Ondan sonra ne dedim? Kitabımın adı Fincesi Gerçek İslam. Almancası Gerçek İslam nasıldır? Niye?
Öyle koydum. Çünkü dünyada görünen bir İslam var diyorum. Gösterilmeye çalışılan o Kur'an'da yok diyorum. Kur'an'daki İslam farklı bir İslam. Evet arkadaşlar, gençler, siz bunlara aldırmayınız. Alınız, boş zamanınız olduğu zaman Kur'an'ı okuyunuz. Bulamazsınız, bulamadınız mı Kur'an'ı? Diyelim eliniz altında. İnternette var. Bakın adresini de vereyim. Kur'an nokta gen nokta tr'de bütün dillerde Kur'an var. Ben kitabımı yazarken ne yaptım? Türkçe yaklaşık ona yakın e, Türkçe meali aldım koydum kenara. Üç tane İngilizceyi, üç tane de Finceyi. Ne yapıyorum? Onlardan karşılıklı olarak her ayeti nasıl tercüme etmişler diye kontrol ettim. Ve biz de görüyorum ezbere bazıları Kur'an çevirdim, çevirisi yaptım diyor var ya. Değil. Elmalı'nın çevirisini alıyor, ondan bir şeyler şey ediyor oraya. Veya yurt dışında İngilizce bulduğu veya Arapça bulduğu Lübnan'daki kaynaklarında ben bir şey fikrim oluştu diye sizin önünüze fikirler atıyorlar. Bunlar uluslararasındaki şeyler, ortaya atılan şeyler ama onlar Türkiye'de nasıl gündeme gelirim, nasıl İslam'la dalga geçerim diye bazıları da uğraşıyorlar. Yok diyor işte ne yaptı? Bir tanesi öteki tarafa gitti. Artık rahmet Mahmet diyemeyiz. Tavuktan da işte şey olur mu? Kurban olur mu? Bilmem ondan olur mu? Bunlar. Arkadaşlar bunları ben kitabımda açıkladım. Tevrat'ta kuşlardan bile kurban oluyor. Niye? Getiriyorsun onu hahama. Haham kesiyor etini, ona kalıyor. Her şeyden orada var. Ama Kur'an'da böyle şeyler yok. Ama sana geliyor ne yapıyor? Senin önüne böyle fikirleri atıyor ve İslam dinini ne yapmıyor? Küçük küçültmeye çalışıyor. Kurban olayı Tevrat'ta çok detaylı bir şekilde var. Bunları da zaten kitabımda gene kurban bölümünde onu da anlattım. Geliyor eşcinsellik konusuna, işte İslam'a şeyde, Kur'an'da Lut kavmini örnek veriyor ama eşcinselliğin cezası ne yapıyor? Ayrıyeten Kur'an'da belirtilmemiş. Ama Tevrat'ta ne yazıyor? Öldürülecekler diyor. Kan üzerinde kalmasın. Böyle şeyleri de orada bakar ama sen onu gelip gelenek ve göreneklerinden gördüğümüz şey şudur. Tevrat'taki yazanlar işte öyle şekilde öyle veya böyle İslam literatürüne girmiş. Töre möre dine bizim aramıza ne olmuş? Karışmışlar. Özellikle bu töre cinayetindeki olay Tevrat'ta yazıyor. Anne babaya karşı gelen öldürülür dine. Ne yapıyorsun sen de? Bizim bazı bölgelerimizde bu hala da uygulanıyor. Hazreti İsa'da demiş mi dememiş mi bilmiyoruz ama İncil'de de anne babaya karşı gelen öldürülür diye ne var? İfade var. Ha, ondan sonra geliyorsun alıyorsun töre cinayetine İslam'a saldırıyor Avrupa'da. Ben de ne yaptım? Buna bu şekilde cevap verdim. Kadınların sünnet olayı Kur'an'da yok. Ki erkeklerin sünneti bile yok ama Tevrat'ta her şey düzenlenmiş, sünnet var. Afrika'da da Hristiyan ve Yahudiler ne yapıyorlarmış? Çocuk, kız, kız çocuklarını sünnet ediyorlarmış. Ama geliyorlar Somaliler Finlandiya'da veya Avrupa'da çocukları sünnet ediyorlar diye İslam'a saldırıyorlardı. Ben ne yaptım? Bu dedim böyle böyle. Ne yapıyorsun? Böyle anlattığın zaman ne yapıyor? Gençler alıyorlar. Benim Almanya'da gençler Almanca kitabımın önünde kuyruk var.
Ha, önünde kuyruk var. Ne yapıyorlar? Niye alıyorsunuz diyorum. Özellikle on iki ile yirmi yaş arası çok kolay anlıyoruz diyor. Niye? Ben ona belgelerini koymuşum. Çocuk kendisi düşünüyor. Ama senin ne yapıyor İslam adına ortaya çıkanlar? Kendini önce sana ne yapacak? Bir e, alim olarak pazarlayacak. Felsefe yapmaya çalışıyor bilmeden. İşte falanca alim şöyle dedi, filanca alim böyle dedi. Ondan sonra onu da diyelim Almanca'ya, Mamanca'ya, diğer dillere çevirenler ne yap? Türklere veriyorlar onu. Bilmedik yerlere Arapça kelimeleri atıyorlar. Çocuk bir sözlük atıyor, iki, iki sözlük atıyor. Ondan sonra kitabı ne yapıyor? Sallayıp gidiyor. Ben ne yaptım? Onların öz ve şekil, öz ve öz, kısa ve öz şekilde anlayacağı şekilde ne yazınca çocuk ne yapıyor? Okuyor. Genç ne yapıyor? Okuyor. İslam'ı ne yapıyor? Daha iyi anlıyor. Ha şimdi ne oluyor? Şu televizyonlarda sağda solda seyrettikleri veya onların icraatlarından ne her şeyi cinselliğe ne yapmışlar? İndirgemişler. Genelde konuşmalar ona görelik. Yok kadına şöyle böyle, böyle de böyle. Halbuki yok, İslam bu değil. Arkadaşlar, dini Allah'ı anlamak, Allah'ın varlığını bütün benliğinle hissetmek için ne yapacaksın? Düşüneceksin. Birileri de düşünüp sana anlatacaklar. Niye bu videoyu yaptım? Çünkü artık bıktım ya. Gene bugün baktım Oda T V gibi şeyler, e, gazeteler ne yapıyor? İşte diyor e, cariyeyle nikahlanmak gerekmiyormuş. Nikahlansız beraber olsun diye birisi gene ne yapmış? Din adına ortaya çıkan bir kişi konuşmuş. Onlar da alıp onu kullanıyorlar. Adam bakıyor oraya, Allah Allah diyor ya. Köle var mı şimdi? Yani cariyelik var mı? Yok, cariye konusu yok. Teyemmüm var mı? Hiç alanınız var mı arkadaşlar? Su bulamayanınız var mı? Şu çağda yok. Adam ne yapıyor? Onu anlatıyor. Almanya'ya gittim dediğim gibi. La bu kadar olmaz ya. Gidiyorsun her yani Diyanet'inkine gidiyorsun, öbürüne gidiyorsun, hangisine gidersen git onu anlatıyor. Allah'ım ya Rabbim diyor. Niye? Gelişmiyor kendine. İslam adına son zamanlarda ne yapıyorlar? Sadece birileri ortaya çıkıp saldırayım, birileri şöyle yapayım, böyle yapayım, ne yapayım? Yeni bir şeyler ortaya atayım. Niye onu da atıyorlar? Bence bu e, ilahiyat fakültelerinde profesörlük, doçentlik, şöyle bilimsel şeyleri kaldırmalar lazım. Abi Kur'an var, Kur'an'ı ne yapacaksın? Yorumlayacaksın. Adam ne yapıyor? Doçent olması için, işte profesör olması için yeni bir şeyler ne yapması? Bulması gerekiyor. Ortaya atması gerekiyor. Ne yapıyor? Oradan gidiyor bir, bir şey, cımbızdan bir şey alıyor. Tak diye oradan senin önüne geliyor. Ne yapıyor? Ortalığı karıştırıyor. Kur'an'ı okuyup anlayan kişi ne yapacak? Ondan vaaz verecek. Bu kadar basit. Yani bunu gidip profesörlüğü şususu bususu adamlara etiket vermeyin. Etiketi alan ne yapıyor? Senin önüne geliyor. Veyahut işte öbür taraftan icazet aldım, şundan aldım, bundan aldım. Dini ne yapıyor? İçinden çıkılmaz hale getiriyorlar. Yeni nesil deist, ateist oluyor. Veya işte Hristiyanlara misyonerler gelip kapıyor onu. Yahudilikte misyonerlik yok. Ne yapıyorsun? Acaba tehlike içinde miyim, değil miyim diye düşünmeye başlıyorsun. Evet. Sizleri bu konularda yine bilgilendirmeye devam edeceğim. Özellikle Z kuşağı, bunları aldırmayınız. Siz Kur'an'ı bulduğunuz yerden ne yapın? Okuyunuz, dinleyiniz. Ben de kitabımın Türkçesini yaptım. Ama bu bandrol olayı olmadığı, halledemediğim için hala da bir Trabzon'da yaklaşık olarak herhalde bir iki üç bin adedim var.
Onu da halledersem ne yap sizlerin hizmetine sunacağım. Çünkü niye? Dini çok kolay anlarsınız. Din o kadar e, zor bir anlayacak bir şey, şey değil, e, konu değil. Artı Allah'ın varlığını benim kitabımı okuduğunuzdan sonra çok çok daha rahat ne yapacaksınız? Sizin çağınıza uygun şekilde anlayacaksınızdır. Evet. Çünkü ben bu, bu kitabımı Fince orijinalini yazdım. E, Finlandiya Cumhurbaşkanı vardı. Tarja Halonen o zaman bana güzel bir kart gönderdi. Memnun olmuş. Finlandiya'nın başbakanı çıktı o zamanın Matti Vanhanen bir toplantıda bu kitap çok iyi, okuyunuz bunu dedi. İsveç, İsveççesini çıkarttım. İsveç kralından şu andaki İsveç'in e, Victoria işte Veliaht Prensesi, Kültür Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan mektuplar geldi. Çünkü niye? İsveç kralı halkının bir kısmı Müslüman. Bunların neye inandığını da ne yapıyor? Oradan öğreniyor. Onun için memnunlardı. Diğer birçok kişiden böyle şeyler geldi. Sadece Finlandiya'da kitabım sayesinde on kişinin yaklaşık Müslüman olduğunu gördüm. Okuduktan sonra inanıyorlar. E, tabii bu göremediklerimizi de biz bilmiyoruz. Dört dilde yayınladım. İki dilde de hazır. Ne yaptım? Ben kendi imkanlarına baktım. Kimse savunmuyor. İslam'ı savundum. Bilim adamı olduğum için ne yaptık? Bilimsel kitap yazdık. Yani bilim adamı bir de mühendisiz. İki kere iki dört eder diyoruz. Sağa sola kıvırtmıyoruz. Yok şu şöyle dedi, falanca alim böyle dedi, filanca alim böyle dedi. Olayları ben kitabımda yapmadım. Belge koyuyorsun gencin önüne. Tevrat'ta şöyle yazıyor, Kur'an'da şöyle yazıyor, Zebur'da şöyle yazıyor, İncil'de böyle yazıyor, bugünkü sistem böyle. Çocuk onu kendi kendine ne yapıyor? Düşünüyor. Fincesi üç yüz sayfa, Türkçesini ne yaptım? beş yüz kırk sayfa. Niye? Türklere anlatırken detaylı anlatman lazım. Çünkü okurken ne yapıyor? Düşünmüyor. Bu da benim büyük bir tespitimdir. Onun için ona anlatacaksın ne demek istediğini. Çünkü okuma kültürümüzde farklı. Evet. Hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.